Merhaba arkadaşım, Bilgi Sarmal Yayınlarından bir trigonometri sorusuyla karşındayım. A B C D yamuğu verilmiş, kosinüs alfa değeri de soruluyor. D köşesinden C B'ye paralel olacak şekilde bir doğru parçası çizecek olursam, bu doğru parçasının A B üzerindeki noktasına da H diyecek olursam, D C B H bir paralel kenar olacaktır. D C A ise H B de yine A olacak. C B sekiz birim olduğu için D H da yine sekiz birim olmuş olacak. A B'nin tamamı A artı ondu. H B A ise o zaman A H'a da on birim kalmış olacak. Sol taraftaki A D H üçgenine dikkat edecek olursak altı, sekiz, on özel üçgeni olmuş oldu. D köşesindeki açımız bu yüzden doksan derece olmuş olacak. D C B H bir paralel kenar. C köşesindeki açı alfa ise H köşesindeki açı da yine alfa derece olmuş olacak. Onun bütünleyeni ise yüz seksen eksi alfa derece olmuş olacak. Şimdi ben D A H dik üçgeninden kosinüs yüz seksen eksi alfayı yazmak istiyorum. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. Komşumuz sekiz, hipotenüsümüz de on. Sadeleştirirsem dört bölü beş olmuş olacak. Sol tarafta dönüşüm yapalım. yüz seksen ile dönüşüm yaptığım için isim değişmeyecek. Yine kosinüs alfa olacak. Alfa geniş açı olduğu için kosinüs alfa negatiftir. Önüne eksi koymalıyım ki dört bölü beşe yani pozitif bir değere eşit olmuş olsun. Her iki tarafı eksiyle çarparsam buradan da kosinüs alfa eksi dört bölü beş olmuş olacak. Cevabımız A şıkkı.